En önemli mevzu burası. Üzerinden bir hafta geçti. Neden deprem anını tekrar tekrar yaşıyorum ve gözüme deprem anı geliyor diye sorular var. Bu kısmını çok önemsiyorum. Ve bu videoyu da olabildiğince çok kişinin izlemesini istiyorum. Şimdi büyük olaylar yaşandığında, deprem gibi büyük travmalar yaşadığımızda genellikle ilk yaşama anımız vardır ki buna şok evresi diyoruz. O şokun hemen yaşanmasından sonraki 2 ila 6 gün arasında zihnimizde bir bulanıklık olur ve aslında tam olarak ne yaşadığımızı bilemeyiz. Her şey hayal meyal gibi olur ve zihnimiz aslında neyin içinde olduğumuzu algılamakta birazcık zorlanır. Daha sonra 6 günden sonra bir hafta ile ortalama bir ay arasında zihin bulanıklığı devreye gelir ve flash bellekler şeklinde o an tekrar tekrar gözümüzün önünden gelir. Ondan sonra da ufak ufak rahatlama ve bir aydan sonra da iyileşme emareleri devreye girmeye başlar. Özellikle sizin şu anda en çok sıkıntılandığınız şey ve bana da bol miktarda soru sorduğunuz durum, hocam o an gözümün önüne geliyor ve çıldıracak gibi oluyorum. Lütfen sakin olun ve çıldıracak gibi olmayın. Çünkü o flash belleklerle o anın gözünüzün önüne gelmesi ve deprem anını tekrar tekrar defalarca yaşıyor olmanız aslında beynimizin bize verdiği bir ikram, bir hediye. Hemen söylüyorum. Neden mi? Beynimizin yaşadığı olaylara tepki verme biçimleri vardır ve beynimiz yaşadığı her olayı mutlaka hafızamıza kaydeder. Böyle mutlu anlarımızı, güzel anlarımızı, günlük hayatımızı, keyifli anlarımızı kaydetmekle yükümlüdür. Tabi bunları kaydettiği gibi aniden devreye giren ve travmatik olayları da kaydetmek durumundadır. Deprem ve buna benzer anlar, işte sevdiğimiz birinin ölümü, sevdiğimiz birinin bir kaza geçirmesi, kaza görüntüleri gibi her şey travmatik andır ve beyin bunları da kaydeder. Ama o hızlı kayıt anında ve bizim şokumuz arasında kayıt yaptığında bir anda nereye kaydettiğini bilemez ve kaydın başı sonu var yok gibi, hani olay nasıl gelişti, ne oldu, nereye gitti. Yani beyin de aslında şok etkisi yaşar ve neyi nereye kaydettiğini şaşırır. Genelde 6 günden sonra, 6-7 günden sonra o şok etkimiz ve ilk an kaygılarımız, ilk an tepkilerimiz geçmeye başladıktan sonra kişi böyle bir durur. Ben ne yaşadım, bir dakika nasıl olmuştu ya, hatta biz o gün işte yattık, böyle tam tuvalete kalkmıştım, yattım. Ondan sonra böyle oldu, öyle oldu, yok işte orada şunu yaşadım ya da ev yıkıldı, böyle olduk, şöyle olduk. Beyin bunları sürekli işlemeye başlar ve işlemek zorundadır. Bu şekilde işleyerek, yani size aynı görüntüyü geri getirerek ve size aynı görüntüyü tekrar tekrar hatırlatarak o yaşananları oraya doğru bir şekilde kaydetmek ister. Tam da bu nedenle lütfen bu tip anlardan korkmayın ve kaygılanmayın. Bunlar sadece beynimizin kendi görevini doğru ve sağlıklı bir şekilde yapmaya devam etme duygusuyla ilgilidir. Onun normal ve doğal bir işlevidir.
Umarım bu video işinize yarar çünkü sizden en fazla bu sorular geliyor. O anlar gözümün önünde canlanıyor ve çok kaygılanıyorum. Ben de diyorum ki bu durum beynimizin doğru kodlama ve doğru anıları doğru hafızaya alma ve doğru şekilde hafızaya alma göreviyle ilgili. Bu nedenle yaşadığımız bu durumun da aslında normal ve sağlıklı olduğunu düşünelim. Çünkü travmalardan etkilenme ya da etkilenmeme biçimimiz yaşadığımız olayları doğru algılamakla ve doğru düşünmekle ilgilidir. Aynı anı defalarca yaşıyorum, Allah'ım çıldıracağım diye düşündüğümüzde korkarız ama bir dakika bir sağlam durayım. O olay benim aslında beynimin kendisini yeniden organize etmesi ve kaydı doğru yapma çabasıyla ilgili diye düşünürsem bu flash belleklerden korkmam. İşinize yaraması ümidiyle ne kadar çok kişi izlerse o kadar kârdır. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere.